Hayatımda var olan herkes şunu anlamalı artık. Ben akraba derecesine göre değil, kişinin gönlümdeki yeri kadar onda varım. Benden beklenilen şeyler değil beni ilgilendiren. Bana olan doğruluğun seviyesidir kişide. İstekleri üzerine değil, yüreğimdeki yeri kadar değer bulur bende dostlarım. Bundan sonra böyle. Herkesin anladığı kadarım artık. Herkese bildiği telden bir türkü, anladığı dilden bir satırım artık. Ben benden beklenilen değil, herkese anladığı kadarım artık. Şunu iyi anlamalı herkes. Bu dünyada kimse kimseye muhtaç değil. Hele benim hayatımda insanlara yükseklerden bakan kesinlikle iyi bir yerde değil. Şunu çok iyi biliyorum ki ben herkesin beni bildiği kadar hayatında varım. Bu yüzden de olmak istediğim kadar kendimi tanıtırım. Kiminin yaralarına bir tutam derman, kimilerinin yükselişine basamak, kiminin rüyalarında korku. Şunu herkes bilsin ki kim neyse ne kadar ise bana baktığında gördüğü kendi yüzüm ben. Şunu herkes bilmeli. Benim de herkes gibi bir sabrım var. Ötesine geçilmemesi gereken bir de çizgim var. Yapım gereği çok anlayışlı bir insanımdır aslında. Ama herkes bilsin ki aşılmaması gereken benim de bir sınırım var. Ben dostlarım da ederim kadar değil, içimdeki yerleri kadar varım. Ben yolun zorluğundan yılmam. Benim gözümü engeller korkutamaz. Ama sağa sola kaçan insanla da sokağa dahil çıkmam. Ben çok yük taşıdım şu kalbimde. Aklı gel git kişilerle artık benim hiçbir işim olmaz.
Herkes bilsin, ben dört dörtlük biriyim demiyorum. Hatalarımı, yanlışlarımı kimseden saklamıyorum. Ben istedikleri gibi olmamı bekleyen o insanlarla da hiç ilgilenmiyorum. İstediklerinde el uzatan ama olması gerektiği zaman sırt çeviren o kişileri tanımıyorum. Bana yapılan iyi veya kötü hiçbir şeyi unutamıyorum. Ona göre de herkesi hak ettiği yere de koyuyorum. Ben artık herkesin anladığı kadarım. Herkese bildiği telden bir türkü, anladığı dilden bir satırım artık. Ben, benden beklenilen değil, herkese anladığı kadarım artık. Herkese anladığı kadarım artık. Anladığı kadar.